Bu dersimizde Rusça isimlerin çoğul halleri konusunu örnekleriyle öğreneceğiz. Rusça isimleri çoğul yapmak için aynı isimlerin cinsiyeti konusunda olduğu gibi kelimenin sonuna bakarak bir kelimenin çoğul veya tekil olduğunu anlayabilir ve kelimenin son harfini değiştirerek o kelimeyi çoğul yapabiliriz. Öncelikle eril cinsteki isimlerin çoğul hali nasıl yapılıyor diye bakacağız. Sessiz harfiyle biten eril cins isimleri yapmak için kelimenin sonuna ı harfi eklenir. Mesela televizor, телевизоры. İ ya da мягкий знак, yumuşak işareti harflerle biten isimlerin çoğul şekli oluştuğunda son harfi düşer, yerine i harfi gelir. Mesela музей, музеи. Dişil cins isimlerin a ünlü harfiyle biten kelimelerin çoğul halinin son harfi düşer ve onun yerine ı harfi gelir. Mesela lampa, lampı, lampa, lampı. Ya ve мягкий знак ile biten isimlerin çoğul halinde kelimenin sonundaki harf düşer, yerine i harfi gelir. Mesela неделя, недели, неделя, недели. Kurallara göre ilgili özel durumlar ve istisnalar vardır. Mesela G, K, J, Ş, Ş, Ç harflerinden sonra I gelmez, İ gelmektedir. Mesela книга, книги, кошка, кошки. O ve Y ile biten isimlerin çoğul halinde kelimenin sonundaki bu harfler düşer. O yerine A, Y yerine Ya gelir. Окно, окна, море, моря. Глаз, глаза, адрес, адреса, друг, друзья, дом, дома, брат, братья. Дочь, дочери, время, времена, имя, имена, стул, стулья, ухо, уши. Брюки, брюки, деньги, деньги, духи, духи, ножницы, ножницы, каникулы, каникулы.
Тетрадь kelimeyi çoğul yapalım. Bu iki kelimeden doğru olanı seçin. Bu iki kelimeden hangisi doğrudur? Мама, где мои книги, тетради, карандаши и ручки?
Они на кухонном столе.
А, вот мои книги, ручки, тетради и карандаши. А где мои брюки, кофты, носки и джинсы?
Они в стиральной машине.
Я ничего не могу найти в этом доме. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye bye.